Böyle bu donat görevi miydi yoksa bu kablo görevi mi? Bu kabloydu herhalde. Bu mal bordoyu bulmam lazımdı. Dur lan, aklıma bir plan geldi. Hasan, pufusunuz iki kill. Sen ona ben buna. Vur. Güzel. Sıkıntı yok kanks. Ha burada avımı bekleyeceğim de. Kuşu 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 kuşu. Emre la kardeş. Fuat niye beni takip ediyor anlamadım. Ölümün ben gelirse siktim belasını. O değil biri elektriği işesi. Ha buralar devre dışı bırak. Adamla kalsın ofisin içini. Şimdi Split demin bana ne yaptı? Ne dedi? Imposter değilse beni siksinler dedi. Şimdi sen gel buraya amına kodu. Günaydın
Günaydın kanks.
Bu ne oğlum?
Bilge abla.
Ege, bir şey söyleyeceğim.
Bilge abla konuştuğu gibi reportlandı.
En son ee, Ben ee, şöyle bir şey diyeceğim. Bilge en son kart görevinde gördüm ve kimse de yoktu yanında.
Sanki sarı o bir, bir sarı sen ofiste miydin Ege abi?
Seninle birlikte girdim, aşağıdan çıktım.
Ee, bir dakika kardeş, aynen beraber Ee, hiç
Evet abi.
Ölü neredeydi abi?
Ofise, ofisten Gireni, ofisten çıkan gireni.
Ölü neredeydi abi?
Kardeş,
İslam o ofis kart görevinde yaparken en son kim vardı?
ofisin, Ofisin çıkışında kardeş.
En son ee, Spirit vardı.
şöyle bir vereyim o zaman. Ben
En son, en son sen de Fuat abi oradaydın.
Spirit'te belge vardı.
Ben bir şey
Ben yok, ben de oradaydım.
Hayır, laboratuvarda Fuat. Laboratuvarda Fuat.
Bilge abla, Bilge abla <gasps> yaptığı gibi reportlandı.
şey Ben bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim.
Yok.
Söyle kardeşim, söyle.
Bilge Anlık öldü, tamam mı? İkincisi de Bilgi, ben ben de aptal orada o kart göreviyle bu şey yaptık.
Bayağı iyi. Ben de çok beğendim.
O sırada Lexi oradaydı.
Güzel değil mi?
Lexi sol tarafa gitti.
Kim vardı orada?
Yani Çıktı. Kanka dinle. Ben biz ofisteydik.
Amına koyayım, kamera yine molaya geçti.
Lexi çıktı ofisten.
Rahat aç.
Lexi ofisten ölmedi büyük ihtimalle. Anladın mı? Ye, Lexi eğer ki reportlanan kişi kimi reportladı?
Amına koyayım gene ne oldu? Kamera gitti, komple gitti.
Lexi reportladıysan beni yanlış anlama. Ya anlık öldürülüp reportlandı yani. Self report ya da çok yakın bir anda birisi öldürdü.
Emre
Bir, bir de bir şey söyleyeceğim.
Emre abi ondan sonra geldi. Emre abi o zaman birini görmüş olmuş.
Ege abiyle sen olmadı, olamaz mısın abi ikiniz?
Ben ben ya bir, biz Emre beni scan olarak
Ha düzelttin düzelttin.
Tamam işte ikiniz birbiriniz olun. Başka kimse doğrulamıyor.
Kanka bu arada scan olduğunuzu nasıl gördünüz?
Olarak gördün mü?
Bir dakika kardeş, bir şey bir şey söyleyeceğim.
Seni yarıda bozuk görebiliyor.
Kanka Ben bu arada scan görevi yaptığınıza inanmıyorum.
Arda'yla burada çıktı değil mi?
Niye inanmıyorum? Çünkü scan görevi görünmüyor.
Hasan gördü scan görevi yapmaya giderken beni.
Görünüyor, görünüyor abi, altta yazıyor scan olurken girersen scan altına.
Abi şimdi
Nasıl yazıyor? Altta yazı mı yazıyor?
Ee, böyle böyle şu var, yok şu var.
Ben lav yaptım
Yazıyor.
Biri scan olurken senin scan görevin varsa scan olmaya gidersen aşağıda waiting for yazıyor.
çıktım oradan amına koyayım. Waiting for diyor.
Uyku moduna geçiyor.
Ege abi, Emre abiden emin misin Ege abi?
Evet.
Tamam.
Diyorum abi. Ben
Ben skip atıyorum abi.
Ben de skipliyorum.
Arkadaşlar.
İnfo yok.
Elektrikler kesildiğinde
Bak.
Bu
e, Arda laboratuvar kısmındaydı ama. Ben elektriği açmaya giderken Arda geri dönüyordu.
Evet. Ben daha yeni giriyordum laboratuvara. Aptal Bordo'yla beraber çıktık.
Arda?
Beni konuşsana amına koyayım.
Arda laboratuvarda mıydı?
Arkadaşlar.
Evet, evet.
En son
Hayır, laboratuvarda
Bir dakika.
Laboratuvarda değil oğlum.
değil, ofisteydi.
Arda laboratuvardaysa Speed de laboratuvardaydı.
Ofisteydi kardeşim, ofiste.
Speed laboratuvardaysa Fuat abi de laboratuvardan yeni çıktı.
A Speed laboratuvardaydı.
Fuat abi katil.
Sp
Fuat abi laboratuvardan daha yeni çıktı.
arkadaşlar.
Ben
Elektrikteyken karşılaştık. Fuat abi katil.
Evet. Elektrik kesildiğinde ben elektriği açmaya gidiyordum.
Spirit laboratuvardaydı en son.
Arda laboratuvara giriyordu.
Allah Allah.
Ben laboratuvara yeni giriyordum ama Fuat abi laboratuvardan çıkıyordu. Eğer Fuat
Arda
La oğlum.
laboratuvardaysa Fuat abi katildir abi. Net. Bu kadar.
Emre sen nereden gittin?
Kardeş en son kardeş ben sö- laboratuvardan indim.
Emre sen ne yaptın?
En son Arda'yla vurdu çıktı. Dikkat edin arkadaşlar. Başka bir şey söylemiyorum.
Kardeş ben laboratuvara
Ya adam bizden ayrıldı
La kes şaplayı
girmedim kardeş.
abi ya.
sikeyim kulakına.
Arda üstüm. Arda Reksi.
Bana demeyin abi, ben değilim.
Arda Reksi. Top Arda Reksi.
Konuşma.
Beni impostorsam topum amına kodumun topu.
Ayıp oluyor. Tam
Açmayın amına kodumun elektriğini de ben açayım bari.
Bak
sigara yakayım.
Arda'yı yem olarak kullanacağım. Arda'yı yem olarak kullanacağım. Morda geldi mi arkamdan geri bu geri zekalı yok. Hayır müzik açmayacağım da. Şimdi benim planım şu. Ee, şimdi en riskli adamlarımızdan biri şu. Arda. Ama Arda'yı ben şu an suçladım. Bir, ama Fuat da eğer ki şey değil zaten. Yani imposter değil. Fuat'ı kullanacağım. Arda'yı da kullanacağım. Oradan Arda'ya mokoko yapabilirim. Amına koyayım birini aşağı. Kuşu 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 kuşu. Ya sen görev yapıyorsun da bir şey yaradı yok. Beyler bordo yes no. Bordo yes no. Adukat. Günaydın Kax.
Günaydın kaç.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir şey soracağım. Ee, İslam abi nerede buldun ölüyü?
Söylüyorum. Laboratuvarda koridorunda. Ben taştan yukarı doğru çıktım.
Arda abi neredeydin?
Ben daha Specimen Room'a yeni girdim. O zaman ya self portal diye ya da yeni yeni
Sana ben şunu söyleyeceğim. Ee, Bordo daha demin lav görevi yapıyordu. İşte bundan on saniye önce İslam abi reportlamadan önce laboratuvara gitti.
Tamam. Tamam. Tamam bekle dinle anlatacağım.
Ben oyunun başı Arda abi
Ben aşağı indim.
Tamam.
Specimen'de Ofise çıktım hatta
Çok güzel. Şimdi bir
Sen aşağı
daha yeni. O zaman self report atıldı abi.
şey diyeceğim. Elektrik kesildiği zaman sen neredeydin?
elektrik direkt açtım abi. Direkt kapının önündeydim, hemen açtım elektriği.
Tamam. Oradan direkt lava adamı nasıl buldun, lava gidip adamı nasıl tek?
Hayır, kameraya geçtim. Lavda görev yapıyordu bu arada.
Tamam, bu kamera kameradayken kameradayken peki sen kameradan üst tarafı göremiyor musun canım, hani kamera var ya orada da büyük.
Ee, on on beş saniye sonra report geldi. Evet.
Göre.
Abi ölüyü nerede buldun bir kere bir şey söyleyeceğim ben.
Ben senin laboratuvara girdiğini gördüm. Ee, ondan bir biraz saniye önce de şey Bordo'yu
yirmi saniye önce,
Tamam.
lavda
on beş saniye
Tamam ben zaten laboratuvardaydım.
görmüştüm en son.
Peki sen başka gireni gördün mü orada?
önce. Ben senden önce laboratuvara
Başa giren görmedim. Oyunun başında Arda
Oğlum ben o bak.
girdim.
abiyi gördüm. Oyunun başında Arda abiyi gördüm laboratuvara giden. Ee, o da sağ Spiderman'ın yanıma gitmiş. Ya
Bak ben
Abi şimdi ben şöyle bir
o Arda abi
bir şey diyeceğim ha,
şey söyleyeceğim. Bir saniye ben bir şey
ya da sen bilmiyorum.
bekle bir şey diyeceğim.
sus be. Sus ben bir şey söyleyeceğim.
Ha sen sus. Sen sus, ben konuşayım sonra sen sürüyorum bitiyor. Bak
İsa, İsa abi
Tamam konuş.
ben gezegen görevi yaparken biri amına kodumun biri biri buhar odasına gir.
imposter.
Atla aşağı kim indi laboratuvardan?
Ben.
Aşağı. Sen.
Ben.
Arda imposter.
İslam abi katil. Ben size sadece şunu söylüyorum.
Arda imposter.
Ben aşağı indim.
Ben ben
Bordo çünkü abi yaşıyordu.
Bir dakika.
on on beş saniye sonra report geldi. Ya Arda abi
tamam.
Bir dakika.
ya İslam abi.
Arda'nın bak Arda değilse assın beni.
Ben ne yaptım olduğumu söyleyeyim. Ben Specimen'e indim.
Arda değilse assın beni.
Ben ben impostersam topum arkadaşlar.
Ben karakter. Abi sen topsan ben ben büyük topum.
Abi bir saniye lan bir şey söyleyeceğim abi bir saniye. Fuat abi sen laboratuvar tarafına gitmedin mi abi?
Amına soktum.
Ben
Öyle bir şey mi var?
Ben laboratuvar
impostersam
Öyle bir şey var.
tarafına hiç gitmedim.
Ben topum diye bir şey var.
Abi aşağı doğru
Amına soktum.
evet.
laboratuvara inmedin.
Sikik top.
Bir
İnanıyor musun?
Senin
Yo, ben
saniye abi bir saniye
sikik
hiç inmedim ki oraya.
ya bir saniye.
yumuşak top.
Abi Ege abiyle Fuat abi olabilir.
Yavşak top. Amına kodumun cevşi.
Konuşma.
Neden diye sor.
Sen hayvan.
Amcık impostor.
Neden diye sor. Şimdi communication odasında orada Fuat abiyle
Karaktersiz. Orospusun oğlum.
Kılıksız.
abi bir susun be.
Tamam. En son Emre ile ben yan yanaydım.
Bir şey
Giralda ile biz çıktık.
Heh.
Görevden Emre benim yanımdaydı. Ben nasıl olacağım?
Abi şimdi bak şöyle bir şey var. Şimdi Ege abiyle ben Ege abinin
Sen neredeydin Hasan? Sen neredeydin?
Abi.
arkasındaydım amına koyayım.
Oyna.
Ege abinin
Bu arada bu arada
Bak.
arkasında ben vardım.
Hasan Hasan oyun başından beri çok saçma sapan suçlamalar yapıyor.
Tamamen bir şey diyeceğim. Konumuz bu değil ki.
Ege'nin
Ne zaman ki abi?
Asılsız suçlamalar.
arkasında ben vardım
Abi
Konumuz bu değil.
bu arada.
konuşmayın.
Sadece tahmin üzerine asılsız suçlamalar.
Konu şu an ben, Arda ve Ninja.
Tabii tahmin bak neden diye söylerseniz.
Ben Arda ve Ninja asas size olayla alakanız yok.
Evet. Katilde ya ben ya da İslam abi, anladın mı?
Abi neden diye sorarsanız diye söyleyecektim ama söyle.
Ya katil ya ben ya İslam abi.
Ya kardeşim, demin
Kardeşim susar mısın sen? Abi Ninja, abi
Tahmin demeyeceksiniz Ege abi.
laboratuvara adımızı dahi
Oyunu tahmin
infonu verir misin infonu?
Abi şu an kesin değil abi.
göstermeyecek.
Ya Arda abi ya İslam abi. Ben öyle düşünüyorum, skip veriyorum.
Tamam.
Çünkü eğer ikimizden birini asarsak double kill oyun bitebilir abi.
Götüm gel yanıma birlikte görev yapalım kardeşim. Gel seninle birlikte deney görevi yapalım gel. Birlikte götümüze deney tüpleri sıkalım.
Ne görevi?
Gel birlikte deney tüplerini gel. Gel gel yanıma gel.
Aha.
Tam geliyor.
İnanma, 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 inanma.
Gel bebeğim yanıma gel.
Amına.
Sen karaktersiz bir topsun amına kodumun Michel Lastiği.
Ya Rammus. Yanlış anlama, ben altı çizdim ha. Yemin ederim.
Tam gel İslam abi, yanından ayrılmayacağım gel.
Sen ne çocuğusun Arda?
Bozuk bir çocuğum kardeş.
Fuat abi.
Efendim.
Ee, hani o daha demin bir tane görev vardı ya. Kimse bir konuşmasın be.
Evet.
Ee, o görev neydi abi?
Evet.
Ne yaptın mesela o görevde?
Orada görev yapmadım ki. İslam'ın oraya gidince sen İslam'ı öldürürsün diye.
Yo yo. Bir etrafta
Seni kontrol ettim.
Sen var ya Fuat,
Ya da
böyle bir durdun.
delikanlı
Sonra
İslam ya da
adamsın.
sol tarafa o görev yeri...
İslam seni
Kardeşim
Bir
öldürürse diye seni
cansın.
dakika.
Ben bir
kontrol ettim.
Öyle bir öyle bir bize baktım be.
şey diyeceğim. Ninja görev yaparken yukarıdaki bar oynadı mı kardeşim?
Yo, oynamadı.
Ben görev yapmadım zaten. Görev yaptım demiyorum ki.
Oynamadı mı?
Görev yapmadım.
Senin ben kör gözünü sikeyim.
Görev yapmadım. Bir dakika, görev yapmadım.
Amına kodumu sala. Oğlum gerizekalı
Görev yapmadım.
Aga bak ben şey dedim.
mısın sen?
Görev yapmadım.
E, laboratuvar
Ben sana
Sadece
muhabbetini
bakmadım İslam abi.
İslam'la
biliyorum
Ben laboratuvarda
Tamam, bende bir görev daha var.
Ninja'yı kontrol etmeye gittim.
Ben bir görevim,
İslam'la Ninja'yı kontrol
Laboratuvar
Ninja bir görev daha var.
ettim.
muhabbetinde
Ben skipledim.
Gel bebeğim.
Ben skipledim.
abi ben bir şey diyeceğim.
Gel bebeğim.
Laboratuvar muhabbetinden kaynaklı olarak İslam
Arda.
Bo boş bir emergency skipledim.
abinin imposter olduğuna eminim. Bu kadar.
Hayır abi,
Abi bu ne
Arda ben...
ben sadece sormak
alaka?
Boş emergency.
Ne
için yaptım Ege abi.
Tamam.
alaka?
Sen bana suç atıyorsun, ben sana suç atıyorum.
Ne alaka?
İki kişi var. Ben katil olduğumu biliyorsam sen katilsin.
Ege abi bak savunuyor Fuat abi.
Bitmiştir.
Abi üstüne
Savunmadım.
Yamuk küçüklüğü uzun burun.
oynamamış. Oynamamış ama diyor ki.
Fuat doğru diyor bu arada.
Boş bir
Adam
Ege değil.
emergency.
Ben ben gerçekten oyuna sıkıldım.
adam işte diyor ki. Adam diyor ki oynamadı. Görev yaparken oynamadı diyor.
Şu an bu oyunu çok
Ben
Ya Emre ile Emre ile siken ye, sikenledik bir.
iyi zevk almıyorum. Oyundan zevk almıyorum.
Abi çıldıracağım.
Lan ne?
Abi Ninja ya da İslam.
Ne sikenmiş be amına.
Ben ikisinden birinden şüpheleniyorum.
Ebenin
Ninja ya
Tamam kardeşim.
amı Fuat.
da İslam. Onları kontrol ettim
Emre veya ben.
Amına koyacağım
ben.
Bir şey diyeceğim.
belekle beni.
Beyitledim ikinizi.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika bir şey diyeceğim. Emre veya ben ölürsem ikimizden ikimizin de katil olmadığımız kesinleşecek.
Katiller kimse o kadar yeteneksiz, o kadar berbat oyuncular ki, o kadar yeteneksiz var.
O yüzden katil, katiller ufacık aklınız varsa bizi
kardeşim.
Oynayamıyorlar bile.
öldürmezsiniz. Bak ufacık ufacık aklınız
Kim?
Bir tanesi ben
varsa bizi öldürmezsiniz.
Aa, Arda ne?
yeteneksiz olduklarını söylemiyorum, sen anla.
Arda kendini hakaret etmen gerçekten komik.
Katiller o kadar yeteneksiz, o kadar
Şu an sana götünü üzülüyorum.
Abi
O kadar
berbat oyuncular.
sikerim.
Bak bir şey değil mi?
kötüsü ki. Zaten şu an
Götümle
Orospu Arda.
sen sıçtığının
Abi hayran olma.
Hasan bana vermiş hacı.
farkındasın. Sıçtığının
götümle mouse'a
Hasan imposter.
farkındasın ve
Hasan bana
bassam,
şu an
vermiş. Hasan imposter.
götümle mouse'a bassam,
oynayamıyorsun.
Hasan imposter.
Oynatmıyorum seni.
götümle mouse'a bassam daha iyi oynarım.
Yarrağımı ye.
Götümle mouse'a bassam daha iyi oynarım.
Lan Arda. Arda takayım mı bıçağı? Bu amına koduma çakayım mı bıçağı? Kameradan bizi izliyor bak bak. Sik kafa bak. Oğlum Arda yazsana suç atabilirim dur. Bir deneyeceğim. Arda götünü deneyeceğim dur. Arda oğlum bu ne çiz geldi buraya amına. Oğlum bu ne?
Abi Hasan gözümün önünde öldürdü.
Müdahale kanks.
Hasan gözümün önünde öldürdü. Arda'yı kesti.
Aa, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Arda'yı kesti.
Bu arada bir şey
Arda'yı kesti
Dinle dinle Fuat.
diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir
Ha ne diyeceksin, ne
gözümün önünde.
şey diyeceğim.
diyeceksin?
Ee,
Bir dakika, bir saniye,
Ha?
bizim birkaç oyun
Düzeltti.
bir saniye, bir saniye, bir saniye.
önce, bizim birkaç oyun önce bir infomuz vardı. Arda abiyle İslam abi ikisinden biriydi. Ee, o laboratuvarda Boğdun ölüşü. Arda abi olmadığına göre İslam abi olduğunu düşünüyorum.
Hasan
Bir saniye.
Kardeşim bak.
gözümün önünde öldürdü Ninja.
Abi hayır amına koyayım, dinle beni dinle ya.
Öldürdü reportladı.
Ben bir şey diyeceğim.
Öldürdü
Dinle beni bu Amına koyayım ya, öldürdü bir şey yok ya. Abi, Bak yeminle Fuat abi ben Dumbledore çıkarken yani dodge atarken dodge mekanimi kullandım.
Abi.
Sol tarafa doğru çıktım. Fuat abi sağ tarafa Arda girerken
Aynen, aynen.
Ben bir şey diyeceğim.
Bu kadar amına koyayım ya.
Bak.
Giral da bana güveniyor zaten.
Abi şu an mecbur. Abi Mecbur.
Fuat.
Ben ne demek
Fuat.
Ben şu an bu oyunda kimseye güven...
Sen-
Ya bir durun. Şu an bu oyunda kimseye güvenmiyorum. Emre'ye güveniyordum. Emre öldü. Yani bu demek oluyor ki Emre beni siken yap olurken görmüş.
Ege abi, Ege abi. Sen temizsin sen Ege abi, bak şunu söylüyorum bak şimdi. Hani biz
O hayır, o beni suçlayan Hasan beni suçlayan Hasan malına söylüyorum
Ya söyleyecek bir şey yok kardeşim. Bak ben sana diyorum ki.
Bir dakika abi dur bak şu an.
ben bunu.
Ya oğlum ölü ben buldum.
Bak çok kesin-
Ölü ben buldum.
O, o sen, sen Ölüyü sen bulunca impostor
Ölüyü bulmadı.
Abiler sakin ve relax konuşalım. Bağırmaya gerek yok.
Sana diyorum bak abi dinle bak dinle. Ne oldu biliyor musun?
Abi bir dakika.
Hepiniz orada yukarı doğru çıktınız ya. Çıktınız değil mi? Hepiniz oraya üstü doğru çıktınız.
Tamam. Tamam biz birbirimize bağladık.
Hepimiz o çöp çekmenin oradaydık değil mi? Bak ben de Fuat abi Dumbledore attım. Doja attım üstü doğru çıkarken Fuat abi vurdu amına koyayım raportladım direkt. Bu amına koyayım olay. Anlatıyorum konuşacak hiçbir şey yok abiciğim.
Ben de bir şey Fuat abi de bak Fuat abi de senin öldüğünü. Biz şimdi olayı görmediğimiz için ikinize de inanmıyoruz. Şöyle bir şey var.
Oğlum sana kesin info veriyorum.
önce... Bir dakika.
İnanıp, yok.
bak sana bir söylüyorum. Bir dinle beni bir dinle. İki impostor var. Daha kimseye asmadık diyorum.
Tamam. Fuat abi asacağız.
Hani, Bir dakika.
Diğer ellere bu satacağız. Oyunu bitti oğlum bu kadar.
Ya, ya sen sen
Abi böyle bir şey mi var?
Ali bak iki oyun önce var ya bu oldu infomuz laboratuvarda. Ya İslam abi ya Arda abi dedik.
Ya Fuat sana bir şey diyeyim mi?
Hatta İslam abi dedi aşağıya
Bağırma,
Oynayacağın oyunu sikeyim
doğru
bağırma Nice, bağırma Nice, bağırma.
tamam mı? Fuat oynayacağın oyunu sikeyim kanka.
Heh.
Asın bizi amına koyayım. As as.
Oğlum, oğlum zaten biri İslam'dı.
As. Oynayacağın oyunu sikeyim.
Oynayacağım oyna. Adam gözümün önünde öldürdü.
Ya kanka ya seni ben niye oldum canı ya?
Ver abi Fuat abi. Diğer elle atalım Rammus'ta ya.
Seni ben niye oldum ya? Seni ben niye oldum oğlum? Bak.
At Fuat abi.
Abicim bir sussanız bakın bir sussanız zaten İslam'ın ve İslam'ın bank olacağını söyleyecektim orada.
Ya kanka tamam.
Herkes sol taraftayken herkes sol taraftayken İslam sağda Emre'yi kesti.
Fuat. Oğlum niye Fuat? Niye Fuat? Niye niye? Amına kodumun oyunda.
Ben değilim. İslam,
Niye Fuat? La
Evet
İslam şey
siktir git.
Fuat abi.
yapıyor.
Gel ver Fuat abi.
Oğlum
Oğlum İslam'a inanmayın.
At diğer el Rammus.
R P'ye bırak geri zekalı.
Gözünüzü seveyim İslam'a inanmayın.
Amına koyayım böyle amına ya.
Geri R P'ye bırak Allah. R P'ye bırak. Lan.
Abi oyun gitti.
Bak.
Oyun gitti.
Fuat bitir oyunu Fuat.
Hayır.
Oyunu bitir Fuat.
Köylüler.
Oyunu bitir Fuat.
Hayır.
Mesela oyunu bitir Fuat. Bitir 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 bitir.
Adam gözünü.
Oynayacağınız oyunun ta amına koyayım.
Abi ya.
Elektriğe basmayın lütfen, elektriğe basmayın.
Kusura bakmayın.
Fuat aç elektriği aç.
Bu arada sadece şunu diyeceğim.
Aç elektriği Fuat.
Rammus elli üç.
Elektriği açma, elektriği açma.
Ya Raydık kaç Hasan.
Ha elektriği açtı. Tamam tamam açıyorum açıyorum, bas butona.
Hasan kaç Hasan kaç Hasan kaç Hasan kaç. Hasan Hasan kapı kapalı. Hasan.
Aç kapıyı aç.
Butona bas, butona bas, butona bas.
Bak koş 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 koş.
Çek çek Fuat gel. Gel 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 gel.
Bas butona bas.
Hırra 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 hırra.
Gel bakayım buraya. Yapma. Fuat abi Allah seni. Fuat abi lütfen. Fuat bas butona, bas butona.
Ha Fuat vur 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 Fuat vur.
Butona bas.
Ah, Fuat karaktersiz. Oğlum adamı niye vurmadın?
At Fuat abi at.
Abi Hasan'ı atsın ya.
At Fuat abi at.
Ya Fuat gerçekten gerizekalı.
Hasan'ı at. Allah
Abi.
Fuat
rızası için at.
Abi oynuyor abi.
oynamayı bilmiyor. Fuat o bir iki sıfır Fuat.
At Fuat abi ya. At amına koyayım Fuat abi at.
Seni oyuna niye girdin Fuat? Hiçbir katkı yok.
Abi kafayı yiyecek ama.
Yazıklar olsun Fuat.
Bu arada bu arada bu arada ben Fuat'a oy vermem.
Yazıklar olsun. Ha.
Şu an.
Ha?
Niye abi?
Ben, ben daha deminki gibi İslam'a göre oy vereceğim abi. Bu yani bu
Tamam.
Tamam kanka.
Ben de İslam abi.
Abicim.
Onu ben öldürmedim.
Madem hayır ma madem şu an İslam'la Fu İslam'la Fuat impost.
Fuat da ben imposterım. Tamam kardeşim asar mısın?
Abi sana net info veriyorum Fuat abi diyorum hala İslam diyorsun.
Fuat asar mısın?
İslam abiye ver. Tamam
Lan beni öldürdün
O tamam kardeşim, tamam
İslam abiye ver.
zaten.
kardeşim.
Ya abi.
Fuat'ı da asacağız. Fuat'ı da asacağız.
Ben hiçbir şey demiyorum abi. Ben hiçbir şey demiyorum.
Onu da açsın.
İslam'ı astıktan sonra Fuat'ı da asacağız. Hiç merak etme. Sakin ol sadece.
Ege abi var ya Fuat abi içimdeydi.
Ege sana diyeceğim tek şey, o görevde kapımız kilitliydi, seni öldürürsem öldürürdüm, haberin olsun.
Öldüyse öldürürdü.
Öldüremezdin, Emre vardı. Emre bizi görmüştü. Eğer sen beni öldürseydin Emre direkt seni söylerdi.
Fuat abi sen beni nasıl öldüremedin orada? İçindeydim.
Lan impostor değilim ki.
<laughs> Değilsin.
Aptal gerizekalı anasını sikti oyunun ya.
Heh.
Ne yapsan R P ki ben onu bitirirdim ki ya. Ya salak salak hareketlere giriyor aptal amına. Ya oyunu bitirsen bitirdim bu arada. Bak yemin ederim bitirdim oyunu. Hayır R P güzeldi amına, on numara girdim oraya. Hayır oyunu istesem bitirebilirdim bu arada. Ama bitirmedim oyunu. Vurma Fuat'a vurma bıçak dur. <clears throat> Ya oğlum ben on numara iş yaptım ya. Ben iyi oynadım. Kendimi astırdım daha ne olacak? Yapabileceğim en iyi şey yaptım.
Abi Hasan Ninja'yı öldürdü gözümün önünde. Ege Allah rızası için bana güven.
Amına koyacağım şimdi ya. Ya daha ne güveni kardeşim?
Bana güven.
Neyden güvenmesinden bahsediyorsun sen? Fuat abi adam söyledi zaten Rammus amına koyayım. Neye güvenmesinden bahsediyorsun abi sen?
Tamam abi görecek. Tamam abi göreceksin.
Ver abi ya.
E, tek diyeceğim şey Giralda'nın bana
Abi beni bağırttırmayın bak
Fuat, Hasan kullan, beni kullan.
güvenmesi. Gözümün önünde yine öldürdü.
geliyor üç olmuş amına koyayım bağırttırıyorsun.
Ben on numara oynadım. Ben on
He
Ortada ben
numara oynadım.
bak bak.
emergency'ye basmaya gidiyordum.
Ben on numara oynadım.
He. Basmadın basmadın. Niye sağ tarafa oy basmaya gelmediniz? Beni tek başına bıraktınız. He?
Şey yapıyordu oğlum.
Sağ tarafa eli ben bastım. Ege abi haberin olsun yani.
Abi ben diyeceğim bu kadar Ege. Sana kaldı hacı. Ben sana ben infom bak iki seferdir hem Arda'yı hem Ninja'yı gözümün önünde kesti. Niye? Çünkü ben suçladım onu ki.
Abi, abi siz aptal mısın Ege abi?
Yine suçlayacak beni.
Daha ne düşünüyorsun amına koyayım? Sana net info veriyorum amına koyayım.
Yine suçlayacak beni.
Aa ben bir şey demiyorum abi. Ne yarrağımı yersiniz yine.
Ben İslam'ın hiçbir infosuna ben İslam'ın hiçbir infosuna güvenmem.
Daha oyunu da oynuyorsunuz. Ben daha oynarsam da götümü siksinler.
Ben İslam'ın hiçbir infosuna güvenmem.
Tamam ver abi. Bana ver tamam o zaman ağlama. Tamam bana ver ağlama. Sağ tarafa eli ben bastım. Niye Fuat abi gelmedi?
Ninja yanındaydı. Ben uzaktan kesiyordum seni.
Ne alaka Ninja orada dedi
He, niye
Ninja'yı
ki?
kesiyordun uzaktan?
öldürürsün diye. Bir dakika.
<laughs> Ben o kadar üç ay külü müyüm?
Giralda.
Ninja orada dedi ki Ninja sona ciddi.
Bir şey diyeceğim. Giralda ben seni öldürür müydüm, öldürmez miydim?
Yalan söylüyor oğlum bu.
Yanımızda biri var mıydı?
Ya Ege abi Allah aşkına sağ tarafta biz communication'da o ölüler oyun
Sağımızda solumuzda da
Ha,
başında iki üç
vent vardı.
Ninja sona
ölü var.
Girer kaçardım.
gitmedi mi?
Ölü varken ölü bulunduğunda ben yanında mıydım abi senin yanındaydım.
Yok ghost yok. Kimse ghost değil.
Sen öldürür mü? Yok.
Nerede?
Gitmiştir abi.
Nerede?
Sağ tarafta sen labirent yapıyordun. Ben de arkandaydım. Hadi yalansa yalandı. Ölünün oğlu da bile bulunmuyordum. Başım ağrıdı ya.
Nerede lan?
Abi sağ tarafta labirent, ofisin altında labirent yapıyordun ya.
Benim orada labirent Benim solda
Oyunun başında iki üç abi ya da orada o tarafta.
Hadi bakayım,
O tarafta.
Hayır.
Yapıştır.
Hayır, benim orada labirent
Abi ben ama bu oyunu tekrarını kaydeder. Anam avradım olsun bulurum seni de sikerim haberin olsun.
bak, Bak be, benim, benim
Abi ofisin tekrarında labirent yaptın demiyorum sana.
Benim...
Dinliyorsun bak. Dinliyor. Ofisin
Yo yo ghost yok. Bu oyundan sonra PlayStation'a gideceğim.
Report geldi oyun ondan sonra oyuna döndük. Communication odasından ya da Weapons'tan çıktın alt tarafa gelmedin mi abi?
oldu,
Bitmiştir amına koyayım ya. Oradaydın abi ben elim ayağım titriyor abi. Lan amına koyayım adam önümde iki defadır öldürüyor diyorum sana.
Oğlum, bu nasıl, bu nasıl Bak bak bu nasıl bir info güzel kardeşim.
Ya yani, işte Ege sallıyor.
İyi de Fuat info vermiyor ki.
Hayır, oğlum, Sağ altta diyorsun bak. Oyun başından beri bana
Niye sen odaklasın?
Abi oyun başında abi ben sana niye sallıyorum?
Emre ile sus, sus, sus.
Orada Fuat abiyle beraber yan yanaydınız. Sabit kaldınız ondan salladım.
Ya, öl. Bir sus lan.
Helal helal be Giral'da. Sonunda
Bir sus lan.
Ben var ya ben
adam bir şey demedi öldü amına koyayım. Adam bir şey demedi ki.
Sen imposterken herkes suçluyorsun. Konuşmuyorsun Ve geriliyorsun.
kimseyi. Şuradan ya. Oyun oynamışım. Sen burada geliyorsun.
Hayır alakası yok.
Ben bir şey
Alakası yok.
Mal gibi bağırıyorsun amına koyayım. Bir bok anlamıyorum.
Bunun bağırmakla ne alakası var oğlum? Adam on numara bir iş çıkardı. O adam on numara iş çıkardı. Bunun bağırmayla alakası var. Bak, ha Ege sana bir şey diyeceğim. Ege sana bir şey diyeceğim.
Kafama göre oy vermedim bu arada.
Ege sana bir şey diyeceğim.
Impostor olmadığını çok iyi biliyorum.
Oğlum oyunda Fuat konuşmadı bile. Bir Allah kulu göremedi bile.
Nereden biliyorsun? Emre abi, Emre abi vurur dedin. Emre vardı yanında vuramazdım bile dedin. E bırak ya. Ben daha bir şey demiyorum. Oyunun sonunda İslam abi diyor ki bu imposter normalde vermesi gerek. O ama sen hala diyorsun ki sen impostersin bana veriyorsun. Ben daha bir şey demiyorum abi. Nasıl oynuyorsanız oyun.
Siz niye?
Nasıl biliyorsanız böyle
Abi
Abi ben bir şey
oyunu.
ben bir şey diyeceğim.
diyeceğim. Bir şey diyeceğim size dur.
Oğlum bu nasıl bak nasıl
Ben bir şey diyeceğim.
Sağ tarafta labirentin oraya doğru aşağı iniyorsun.
Dur. Abi bağırma, bir bağırma, bir sus.
Sana infosunu veriyorum. Ben orada değildim. Burada değilim diyorum.
Hasan oğlum bir sus
Ya bir sus ya.
Ben daha bir şey demiyorum abi.
oğlum sus. Hasan gecenin olmuş biri aptal
Oğlum benim sesim gelmiyor mu
Ne yapayım
aptal
bunlara?
abi? Adam gibi oyna o zaman.
bağırıyorsun. Bak Hasan kardeşim benim. Beni konuşturtmuyorsun çünkü.
He.
Abi konuşabilir miyim?
Beni konuşturtmuyorsun.
Konuşabilir miyim?
Siktimin oyununda konuşturt.
Adam sana iki defa yanımda vurdu diyorum. Info veriyorum. Sağlam info. İslam abi de diyor ki.
Ya bu info mu oğlum? O da sana aynı şey diyor amına koyayım.
Benim sesim mi gitmiyor bunlara anlamadım.
İslam abi R P yapıyor.
Tamam abi.
R P amına koyayım.
Arda sesim geliyor mu?
Bunu anlar, hep anlamaz.
Oğlum bu gerizekalı.
İnanıyor abi.
Geliyor geliyor İslam geliyor.
Geliyor abi geliyor.
Abi amına kodum. Abi burada köpek mi konuşuyor oğlum? Ben size bir şey
Estağfurullah
Hayır abi
diyeceğim.
abi amına koyayım.
sinirlendim ya.
Ya hayır abi ben bir şey diyeceğim. Şimdi bak ben orada Fuat oyunu hiçbir sike yaramıyor.
Ben bitirdim.
Aptal aptal geziyordu Fuat. Yani ortada bir...
Çok güzel R P yaptın bu arada sen.
Kim ben mi?
Sen evet. Orada Fuat abiyle gene bana geldi demem muazzam.
Oğlum.
Ben hatta bir an Hasan beni öldürdü. Ben dedim Fuat abi mi öldürdü amına koyayım, bu da mı girdi dedim.
Ben R P değilim oğlum. Ben R P değilim. Fuat on numara suç
Ya hayır hayır ya. O
Abi ben kötü müydüm?
açtım.
Ege abi diyorum ki iki kere yanımda vurdu diyorum.
Orada orada Fuat'ın asılması lazımken berabere bitti.
Kesin bir info veriyorum. Normalde olsa Ege abi der ki kesin info asalım abi diye. Evet abi.
Ne
demez oğlum.
<laughs> Beni
Ege
alaka?
astılar.
abi hiçbir zaman öyle bir şey demez. Bak şöyle bir
Demem.
Ya siktir git şuradan
şey var işte abi
Ben hiçbir zaman demem.
ya. Her zaman oynuyoruz
birebir info tamam mı?
As
O
Arda, ilk defa mı oynuyoruz?
ben hiçbir zaman demem öyle bir şey.
diyor ki sen onu öldürdün, o diyor ki sen onu öldürdün. Burada zaten şansa kalmış.
Tamam abi.
Biri skip attı.
Tamam abi. Ege abi bana soldan aşağının keyfine göre verdi bu arada.
O skip adam kimdi?
Keyfime göre vermedim aslında.
Kim skip attı oğlum?
Tamam abi, haklısın abi.
Skip kim attı?
Orada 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 bak orada o kadar çok susturdun ki beni. Bir şey açıklamaya çalışıyorum. Bir şey konuşmaya çalışıyorum. Sana bir şey sormaya bak hala oğlum şu aptal çeneni kapat artık çocuk.
Senin önünde adam kesse de ne yaparsın? Aynı tepki verirsin.
Rica ediyorum senden bir konuşut beni ya.
Tamam abi sen haklısın. Elinize sağlık abi, kolay gelsin.
Allah'ım ya Rabbim, hala konuşturmuyor herif ya.
Tamam ya, oyunu sal ya amına koyayım siktir.
Bunlar kavga çıktı.
Burun götüne girsin. Kamerasını Allah belanı versin.